Kısıtlamada bazı değişiklikler var. Sokağa çıkma kısıtlaması uygulanan saatlerde özel araçla şehirler arası seyahat yasaklandı. Kısıtlamanın uygulanmadığı saatlerde özel araçla seyahat serbest anlamına geliyor bu. Toplu taşımayla seyahate yönelik bir kısıtlamaysa yok. 65 yaş üstü kişilerle 18 yaş altılara da hafta içinde 4 saat sokak izni var.
Özel araçla çıkmanız yasak ama otobüsle gitmeniz serbest.
Sayı arttıkça da risk artacak. Özel araç tabii ki benim kendi tercihim. Yani bana göre çok mantıklı gelmedi o.
Kendi arabasıyla adam iki kişi gider, bir otobüsde 50 kişi. Ne anladım ki bundan?
Aylar sonra şehirler arası seyahat yasağı geri döndü ama bu kez kurallar farklı oldu, kafalar karıştı.
Biletleri iptal ettik tekrardan. İşlerimiz yarım kaldı.
Uçak ve otobüse binip gidebilirsiniz.
Bugün öğrendim onu da buraya geldikten sonra ama ben akşamdan iptal ettim her şeyimi.
İçişleri Bakanlığı tarafından 81 il valiliğine genelge gönderildi. Zorunlu haller dışında sokağa çıkma kısıtlamasında şehirler arası seyahatlerin sadece toplu ulaşımla yapılabileceği belirtildi.
Gündüz saatlerinde insanlar şehirler arası geçişleri sağlayıp akşam saatlerinde sağlamaması, hadi bu da çok olaya çözüm gibi gelmiyor bana.
60 bine dayanmış yani şu anda vaka sayısı. Kendi aracım da garantili görüyorum.
Sabah 5 ile akşam 7 arasında istediğiniz şehre özel aracınızla birlikte seyahat edebileceksiniz. Ancak 7'den sonra ve sokağa çıkma kısıtlamasının uygulandığı günlerde bu durumda değişiklik gösterecek ve özel aracınızla şehirler arası seyahat gerçekleştiremeyeceksiniz.
Sabah 5'ten akşam 7'ye kadar belki de yani uzak mesafelerde ulaşımla şansı da olmayabilir yani.
Yani arabayı park edip otobüsle gideceksin, yanında yatacaksın. Kendi arabasıyla adam iki kişi gider, bir otobüsde 50 kişi. Ne anladım ki bundan?
Bu pandemi bitene kadar ne gerekiyorsa yapılmasını mantıklı buluyorum, doğru.
Toplu ulaşım araçlarıyla seyahat edeceklerin dikkat etmesi gereken hususlardan biri de ya biletlerini basılı ya da elektronik ortamda almaları gerektiği. Çünkü kendileri eğer bir denetlemeye tabi tutulursa orada biletlerini göstermeleri gerekecek. Aksi halde cezai işlem uygulanacak.
İyi bir şey de bu böyle bitecek gibi değil ya. Bence 15 gün hiç kimse evinden çıkmayacak, ancak öyle biter.
65 yaş üstündekiler ve özel araçlarıyla seyahat etmek isteyenler izin almak zorunda olacak. 18 yaş altındakilerse aileleriyle birlikte yolculuk edebilecek. İzin için İçişleri Bakanlığı'na ait e-başvuru ve Alo 199 hattına başvurulabilecek.
Ya tamamen kapatsınlar ya da artık serbest etsinler. Herkes işine gücüne, yani perişan olduk.
Ayrıca 65 yaş üstü 10-14 arası, 18 yaş altı 14-18 saatleri arası dışarı çıkabilecek. Bu yaş grubunda olanlar şehir içi toplu taşımalardansa faydalanamayacak.
Dün açıklanan korona tablosu